bir Mayıs alanı, Taksim Meydanı.
Biz de Taksim iradesini sürdürmeye devam edeceğiz.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Mayıs'tan Taksim'e, tutsaklara özgürlük!
bir Mayıs'ta Taksim'e, tutsaklara özgürlük!
O meydan bizi çok iyi tanıyor ve herkes bizi çok iyi tanıyor. Nasıl Gezi Parkı'na girdiysek, orada nasıl bir topçu kışlası bugün yoksa işte söylüyoruz. Bizim zaferimizin ilanı orada duruyor. Nasıl söküp atacaklar?
bir Mayıs'ta Taksim'e, tutsaklara özgürlük!
Kurulan her barikatın önüne işçilerin, emekçilerin, öğrencilerin, kadınların gündemleri taşınmıştır. İnsanca ve onurlu bir yaşam mücadelesi, mücadelesinin karşısında kurulan her barikat karşısında direnişi, halkın ve yoksulların öfkesini bulmuştur.
Taksim'e düşene, dövüşene bir selam.